Hello, hello, hello. Merhaba, ben Efe. Provaya gidiyoruz. Tiyatro provasına. Önce hazırlanmam gerekiyor. Şöyle bir pantolonumuz var. Düz siyah, yüksek bel bir pantolon. İlk başta bunu giyeceğim. Bakmayın ha. Üzerimde bu siyah tişört kalacak. Kemer. Başka bir pantolondan kemerimizi çalalım. Şöyle yıldız tokalı bir kemerimiz var. Ben bu kemeri taktığım zaman askermiş gibi hissediyorum biraz ama. 12 dakika var. 12 dakika içerisinde hem cilt bakımı yapacağız, hem üzerimizi giyiniyoruz, hem çantamızı hazırlayacağız. Bugün seyircili töre provası var. Ve şöyle sıkıntılı bir durumumuz var ki ben bu oyunun provalarında 1-2 defa falan yer aldım. Evet, daha önceden bu oyunda oynuyordum ama bu oyun eski bir oyun. Ve ben bu oyunda sadece ölüyordum. Ya bakın, ekstra hiçbir rol yok. Ölüyorum. Oyun başlıyor. Müzik çalıyor. Işıklar açılıyor. Sahnenin başında, oyunun başında ölüyorum. Bam, yok bitti bu kadar. O yüzden oyun adına çok da bilgili değilim. Hocamız sağ olsun bana çok güveniyor bu konuda ama ben güveniyor muyum şüpheli. Bence okey. Bakalım. Bence okey. Şimdi hemen cilt bakımı. Salisilik asit. Sivilcelerimin kurtarıcısı, meleği, healer'ı, şifacısı, doktoru artık her neyse. Şuradaki bütün sivilcelerimi o yok etti ama izlerini yok edemiyorum. Onun için glikolik asit kullanıyorum. Umarım şişenin de yarısına geldim ha. Ama pek de bir işe yarıyor mu sorgulanır. Aslında var ya, benim cildim abur cubura çok fazla hızlı tepki veriyor. Bu kadar abur cubur yemesem böyle bir problem olmayacak. Ama seviyorum, ne yapayım. Hele cips akşamları. O cips krizleri var ya, o cips krizleri. O kriz günlerinden sonra GG. Sabahına uyanıyorum. En az 2 tane sivilce ve 2 tanesi böyle kafam kadar, hani anladın mı? Yeterli. Niacinamide serum. The Purist'in serumunu kullanıyorum. Şu an yeniden kullanmaya başlıyorum. Benim hoşuma gidiyor. Lekelerde, leke gidermede işe yaradığı söyleniyor. Yersen. Bir umuttur yaşamak deyip. Benim kameraya bakmam gerekiyor değil mi? Ama ben kendime bakıyorum. Senin için bir problem mi bu? Bence olmamalı. Ne güzel işte bakışıyoruz. Arkadan müzik çalmayı normalde çok seviyorum ama şu an telefondan çekiyorum. Telefondan müzik açtığım zaman video çekemiyorum. Videoyu başlatınca müzik gidiyor, müziği başlatınca video gidiyor. Siz daha değerlisiniz şu an. Değerim bilin.
Şimdi en önemli adımlardan biri. Ha bu arada ben cildimi temizledim. Cildimi temizledikten sonra açtım diyor. Onun bir detayını vereyim yani. Kirli cildin üzerine yapmıyorum. Nemlendiricimiz Creamco. Bu pembe olanı çok ünlü. Ama popüler kültüre ayak uydurmamak için, şaka yapıyorum burada, çok severim popüler kültür. Hem popüler hem kültürlü. Neyse. <laughs> Ayak uydurmamak için demeyeyim de. Bilmiyorum ya, bir şekilde dedim ki Efe pembesi sana göre değil. Git mavisini al. Ve bence doğru bir karar verdiğimi düşünüyorum şahsen. Memnunum. Bayağı da bitirdim. Az kaldı. Bir de evde CeraVe'nin kremi var. Onu anneme aldım. Annemin cildi aşırı kuru. Onu da bir kullandım. Ama CeraVe ile Creamco'yu karşılaştırmak ne haddime. CeraVe hani, anladın mı? Burada kendimi görmek için kameraya yakınlaşıyorum ama şu anda ekranda benim kocaman bir kafa olarak görmek istemeyebilirsiniz. O yüzden şöyle uzaktan yapayım. Şimdi sıra en sevdiğim adımda. Geliyorum. Herkesi, çevremdeki herkesi influence etmiş durumdayım bu konuda. Bu güneş kremi bir aşktır, bir tutkudur, bir bebektir. Ne beyazlık bırakıyor, ne ağırlık yapıyor, ne müthiş kokuyor. O zaten bir numaralı etken. Yani bu üzümlü olan yağlı ciltler için sanırım ama diğerlerinin kokularını bilmiyorum. Ama bu üzümlü seri şu an beyazlık bırakıyormuş gibi duruyor. Niye? Yani o kadar öv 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 sonra zort. Dur dur. Ben bunu güzelce yiyeceğim şimdi. Beyazlıktan eser kalmayacak. Göreceksin. Bana yalancı diyemezsin. Ya aa, çanta. Çok da düşünmeye gerek. Parfüm. Parfüm kısmı en sevdiğim. Ben biraz Med aşığıyım. Med. Şurada da var da. Burada da parfümler var. Odam dağınık, oralara çok bakmayın. Bugün bunu sıkacağım. Bu arada P102.
Ha?
Dur yahu. Odak. Neyse odaklamıyor, yazarım. P102. Neyin muadili olduğunu hatırlamıyorum ama çok güzel kokuyor. Neyse dışarıda görüşürüz. Bye.
Ben sizi burada unutmuşum. Bir saattir sizi arıyorum. Telefonumu yani. Neyse çıkıyoruz. 22 dakikam var. Bence yetişirim. Bir de şarj aletimi unuttum. Telefonu evden çıkarken şarjı azdı. Yoksa size video çekemezdim. O zaman provada görüşürüz. Bye. Yetiştim. Buradan vuran ışık çok güzel. Parlıyorum. O yüzden video çekmek istedim. Şu an insanlar bana bakıyor. Arabadaki insanlar. Amcalar bana bakmayın. Bizimkiler nerede?
Yani tarzında insan.
Yani bende A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G falan bütün alfabeye sığacak kadar iş kariyeri planı var. Sorun yok. Hallederiz. Acı kalmayız. Çok şükür. Bugün saçımı kestireceğim. Ama nasıl kestireceğime karar vermedim hala.
Direkt 0'a 1 yapsana. Bu aralar çok moda.
Ben modayı takip etmiyorum. Ben modaya yön veriyorum.
O zaman 0'a 1 yap. <laughs>
<laughs> Kız kardeşim hoş geldin. Değil mi? Evet ablamsın. Ablam geldi.
Hoş gelmişsin.
Hemen icraat. Perşembe konuşuldu, bugün yapılıyor.
Harika.
Sabahtan beri video çekiyorum.
Çok güzel. Müthiş.
O videolar çekilecek. Bakın Yağız, sizden diğer gelenlere de söylüyorum. Sizden destek ittirgeç bekliyorum. Şimdi ben bu gaz... Evet anladım neyse. Ya yemişim TDK'yi, ben TDK miyim? <laughs> Otur kaç. Neyse. Ben şu an gaza geldim, evet video çekiyorum ama eğer ki sıkılıp bırakırsam sen kafama vura vura devam ettireceksiniz bana, tamam mı? <laughs> Tamam abi vallahi çekeceğim video.
Bunları göze alarak.
Benim bastonumu alabilir miyiz?
Baston. Ne bastonu? Bana bir ara bir tane tüfek verin ya. Benim en elimde duran ve dekorum o.
Bu dekor vereceğiz, herkese vereceğiz.
Ha, en azından tüfeklerimiz olsun.
Benim silahım olacak ya. Ben ondayım.
Tamam seninki duruyor. Ama tamam kostümsüz, dekorsuz falan oynuyoruz genel manada ama en azından tüfeklerimiz olsun.
Kostümsüz oynuyoruz ama aksesuarlı oynayacağız.
Aha silah geldi.
Tamam.
Bu benim silahım.
Cidden hoşuma gitti.
Zühre!
Sen miydin bu zaten?
Ya indir şunu!
Fake kan yaz işte. Güzel hoşuma gitti.
Zühre karakterin adı normalde Zeynep. Zeynep Çavuşoğlu. Herkes Çavuşoğlu diyor ama ben bir tek Zeynep diyorum.
Kaçak resmimi çekmiş gerçekten.
Teknik niye bu kadar geç kaldın?
Geç.
Teknik geç kaldı. Üstüne üstlük tekniğin işini biz yaptık. Daha çok bu çocuk yaptı ama üzerime alıyorum.
Hi guys. Sen bunları editlemeye üşenirsen ben provaya geldikçe senin telefonu editlerim.
Tamam olur. Yani ara ara yaparız bir şey. Ben genel olarak yaparım, onda bir problem yok da.
Üşenirsen hallederik onu da. Yaparık.
Olay üşenmek değil de bir tek yoğunluktan yapamayabiliriz.
O da olabilir.
Yani üşenmek değil, estağfurullah.
Bozulmuş zaten oğlum. O silah normalde böyle kalması lazım.
Hı.
Ece mi yok?
Şura bozulmuş zaten.
Ne?
Şu an Ece'miz eksik. Ben bayağı videoya gerçekten vlog gibi başladım. Sabah cilt bakımı yaptım, kombin gösterdim falan.
Ya.
Ya Efe neden? Ya neden? Ama bizim bu hani tiyatro vlogları ya.
Adam YouTuber olacak. Arkadaşlar size kendi... Hayır. Bu Efe'nin kendi YouTube kanalı olacak.
Kendimle alakalı bir şey.
O zaman bizi niye katıyorsun?
Efe'nin günü içinde biz de varız.
Ama yani <laughs> bu videonun Ha.
Kendimi tanıtayım. Merhaba arkadaşlar. Ben Zühre.
Ben anasıyım. Anasıyım.
Oyun şeyleri bunlar bu arada.
Kemerin var mı? Kemerle çok
Bilgisayarımı unuttunuz. Arabada. Ha tamam, arabadaysa sorun değil. Alırız. Hoş geldiniz hocam, hoş geldiniz. Siz
Hocam alır bazı arkadaşlar.
üşümeyin diye sandalyenizi ısıttım.
Teşekkür ederim.
Her seferinde aynı bahane be. Her seferinde aynı.
Ama işe yarıyor.
Ha, işe yarıyor. Normal.
Ama işe yarıyor. Teknik git bilgisayarı al.
Oraya saklanmaya yapmışlar.
Teknik. Bilgisayarı al. Hadi. Amele değil mi? Amele geliyor. Teknik, amele.
Oyunun şeyini yazalım. Akışını yazalım. Çünkü en azından oradan bakarsınız, tamam mı? Kızlar, gerçi hatırlarsınız ama yine
Şahsen benim ihtiyacım var.
tamam işte.
<laughs> Allah razı olsun hocam.
Rica ederim, senden de Allah.
Video çekmeyeceğim değil mi?
Allah tuttuğunu altın etsin inşallah.
Oyunda? Hayır. Neden geç kaldın? <laughs> Niye geç kaldın? Hemen hesap ver. <laughs>
Tramvay gelmedi.
Bir tura gittim Güneydoğu turuna. Adamın elinde telefon. Adam ilk günden başladı. Bizi çekti otobüse inerken 6 gün boyunca hep çekim. Sonra ben hani adama sapık demeye başladılar. Her şeyi çekiyor falan, böyle bizleri çekti falan işte.
Ben sapık değilim.
Sonra bak, hayır değilsin, hayır bak şimdi.
<laughs>
Adam neyse Göbekli Tepe var ya, Göbekli Tepe'de ayağa takıldı düştü. Aa bak ilahi adalet falan, adama bir sürü şey dediler. Sonra ben amcaya dedim, amca ya dedim, geldiğinden beri dedim telefon elinde, megabaytı nasıl dayanıyor falan dedim. Adamın hafıza kartları var böyle cebinde. Bir sürü tane dolu.
Net sapık.
Hayır. Bu kadar çekimi ne yapıyorsun dedim, bir sorayım hani dedim ben. Ya dedi kızım dedi, ben bu yaşıma kadar dedi hep eşimle gezdim dedi. Bütün gezileri eşimle gittim dedi. Eşimin dedi ayakları tutmuyor dedi. O gelemediği için ben gittiğim yerlerin video dedi. Gidince birlikte izliyoruz.
Ya da yalan söyledi ve sapık çıktı.
Daha yüksek bir ihtimal.
Hayır. Sonra Çok üzüldük ve ağladık.
Müthiş bir anı ama hala sapık olma ihtimali var. <laughs> Hala var bence.
Vurdular! Vur babanın öcünü. Bir ana daha yandı.
Kıpırdamayın! Burası Karaaslan evi değil mi? Söyleyin diyorum!
Oyunu oynadık.
Efe çok yanlışlar yaptı. Efe çok yanlışlar yaptı.
Ya.
Ben onun bel kemiğiyim.
<laughs> Ya bu kız bana sürekli ego istiyor bir de.
Sen ne dedin?
Bu kız. Biz, dur be. Biz gerçek hayatta ünlüyüz. Sosyal medyaya geçmedik. Onu da geçiyoruz. Kızlar çok iyi bir teorim var. Biz günlük hayatta ünlüyüz. Sadece sosyal medyaya geçmedik. Şu an onu yapıyoruz.
Evet.
Verdik ya imza.
Yeni nesil bizi tanıyor arkadaşlar. Önemli olan bu değil mi?
Evet.
Yeni nesil.
Biraz fazla yeniler ama.
Herkes güldü ama. Ne oldu?
Ya bak yine bu sadece burnum çıkıyor. Aslında aşağıdan çeker misin yani?
Sen kısasın.
Tamam da bak çek yukarıdan çek. Aşağıya bak hala çıkabiliyorum. Burnum yok yani, anladın mı?
Burnun yok mu?
Voldemort ben.
Hayır abi, burnun çok güzel. Bir yandan dur. Dur. Burnun Kaydırak.
Bir de buradan.
Benimki öyle değil. Ama ben burnumu seviyorum.
Ben de seviyorum.
Neyse, nereye gideceğimizi karar verdiğimiz zaman oraya geçer devam ederiz. Bye. Yaklaşık yarım saat gençliğin önünde oturup verdiğimiz en yaratıcı karar olan alışveriş merkezinin balkonuna geldik.
Benim bir arkadaş Ece sen git annenle Ela gelsin. Seni falan yapıyorlar.
Ve burası Pumpkin Spice Latte kokuyor.
Anladım o yüzden demek.
Olgun mu bayağı? Bazı aileler var. Çocukları yani bok gibi davranıyorlar.
Hayır onu demiyorum. Ay şey annene şey yaparken, tasvir ederken çok çok tatlı bir kadın, okey. Çok tatlı bir kadın. Çok seviyorum. Hani
Anneler sevilmeyebiliyor. Bazı anneler var. Hak ediyorlar mesela.
Yani anneler sevilir. Anneler sevilsin. Senin anneni aşırı merak ediyorum çünkü çok anlattınız.
Gel bir gün bana.
Of, favorim Efe'nin annesi. Bayılıyorum Efe'nin annesi.
Benim annem değil yani.
Değil.
Ama benim annemle tanışsan senin de fikrin biraz değişebilir.
Efe'nin annesi. <laughs>
Çünkü annemin arkadaşlarımla olan iletişimi çok güzel. Benimle bu kadar güzel iletişim kurmuyor şahsen. Siz bir şey yiyecek misiniz?
Yok. Bilmiyorum.
Biz açız genel olarak.
Açız tamam.
Tamam.
Afiyet olsun.
O zaman çantaları size emanet ediyoruz.
Kediler tarafından ele geçirildim. Bir yerden. Ama çok tatlısın sen. Hey. Güzellik. Güzellik. Ne? Bay bay. Bay bay. Ah, bizimkilerin yanından ayrıldım. Şimdi önce bir eve uğrayacağım. Evden çıkıp saçımı kestireceğim. Saçımı kestirirken video çekebilir miyim bilmiyorum. Belki çekerim. Bilmiyorum. Nasıl kestireceğim adına hiçbir fikrim yok. Direkt kuaföre diyeceğim yani sana bırakıyorum. Çünkü daha önceden sana bırakıyorum dediğimde güzel bir iş ortaya çıkmıştı. Bence yine aynısı olabilir. O zaman kuaförde görüşürüz.
Ben karıştıracağım da. Terminator gibi oldu. Abi videoda devam et değil mi?
Bu sefer şey ama hızlı çekim değil.
Ha, değil mi?
Kapattım şeyden sonra. Senin kesiminden sonra. Burada dönen bütün muhabbetler kayıt altında. <laughs> Tamam değil mi? Güzel oldu ha. Saçımı kestirdim. Markete geldim. Saçım bence gayet güzel oldu. Ne için geldim? Çikolata almaya. Çikolata. Çikolata. Akşama sıcak çikolata yapacağım. O yüzden çikolata arıyorum. Buradaki fiyatları beğenmedim. Eve geldim. Bir şeyler aldım. Abur cubur. M&M'in böyle içi karamel dolgulu bir şey. Kızım bir in aşağı.
Ne diyordum? Ha. İlk defa gördüm. İçi karamel dolgulu M&M. Çikolata arıyorum demiştim. Neden çikolata aldım? Çünkü sıcak çikolata yapacağız. Beraber. Ve o sıcak çikolata için çok tatlı bir şeyim var. Göreceksiniz. Çok indirime girmişti. 17 TL. Keşke iki tane alsaydım. Ve çok merak ettiğim bir şey var. Bunu beraber deneyeceğiz. Pumpkin Spice Obsessor Frappe. Ya Pumpkin Spice Latte işte. Bu da benim asistanım. Biraz agresif. Biraz bazı dertleri var. Yaş mama istiyor. Ben de istiyorum. Ama sürekli yaş mama yiyemezsin. <laughs> Dur. Sürekli yaş mama yiyemezsin. Yer misin? Konuşan bir kediye sahibim. Konuşuyor. Asistan hanım. Bana süt verir misiniz? Neyse kendim alırım. Sıcak çikolatayı yaptım. Devamını çekmeyi unuttum. Bakın bende ne var? Minik marshmallowlar. Şimdi... Heh. Hey, yere düştü. Sıcak çikolatamın üzerine marshmallow koydum. Neyse. Bugünlük benden bu kadar. Şimdi sıcak çikolatamı içip... Ben konuşamıyorum bugün ya. Şimdi sıcak çikolatamı içip ondan sonra arkadaşlarımla beraber oyun oynayacağım. Görüşürüz. Bay bay. Kendine iyi bak.